Herkese yeni bir günden merhaba. Az önce ben BİM'e falan gittim. Bir de bu milyonculara falan uğradım. Size aldıklarımı göstermek istedim. Bu sıralar böyle organizerlere falan takmış bir durumdayım. <laughs> Devamlı bir düzenleme aşkı geldi galiba bana. Herhalde bu kışın verdiği bir şey. Bunu da tencerelerim için aldım. Bir tane daha vardı bunu. Onu da buzdolabında kullandım. İlerleyen zamanlarda zaten sizinle birlikte buzdolabı düzeni de yapmak istiyorum inşallah. Çünkü bu tarz videolar hem bana motivasyon oluyor hem de size motivasyon oluyor diye düşünüyorum. Neyse, bunu da tencere kapaklarım için falan aldım. Bunu da yaparsam size gösteririm. Şöyle bir halı kaydırmaz aldım. A101'e gelmiş. Böyle delikleri falan bayağı geniş. Ve benim biliyorsunuz hobi tarzı işleri falan çok seviyorum. Hani böyle aralarından falan şekilli şeyler falan yapıyorlar. Halı paspası olarak kullanılabiliyor. Benim de yarım kalan penye iplerim falan var. Onları yapmayı düşünüyorum. Şöyle yağ çözücü aldım mutfağa. Benim normalde bende Cif'inki var ama çok memnun kalmadım açıkçası. Çiçeğin markası. Bununla ben mutfak dolaplarımı falan güzelce bir silmeyi falan düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Çünkü çok fazla yağlandı. Bunları da bu hafta yapmam lazım ama güneşin açmasını bekliyorum. Sanki ev o kadar karanlık geliyor ki bana. Hiçbir iş yapasım gelmiyor o yüzden. Kakao aldım. Cam şişelerim falan var. Onlar için hani kapak falan lazım olur tekrar diye şöyle desenli bir kapak aldım A101'den. Bu powder kokusunu gerçekten çok seviyorum. Bunun sanırım 3-4 tane böyle bambusu var. Gerçekten çok güzel kokuyor. Çok beğeniyorum bunun kokusunu. Böyle bebek kokusu gibi. Yani mutlaka aranızda zaten bunu kullanan vardır. Bir tane şöyle huni aldım. Bunu da baharatlarımı koymak için aldım. Çünkü biliyorsunuz ben bu Avşar sodalarından biriktiriyordum. Ve onu şimdi yavaş yavaş işleme geçirmeye başladım. Baharatlarımı içine güzelce koyabilmek için ben de dedim bir tane huni almam gerekiyor. İlerleyen zamanlarda zaten size hani o soda şişelerinden nasıl baharatlık yaptım, neler yaptım, nasıl bir şekil koydum onları falan ilerleyen zamanlarda onun videosu zaten size gelecek. Eymen şöyle 2-3 tane meyve suyu aldı böyle. Sonra şöyle piliç burger aldık. Oğlumla birlikte hatta birazdan yaparım falan diye düşünüyorum ama tam da emin değilim. Şöyle dilimli kaşar peyniri aldım. Bir tane şöyle karışık turşu aldım. Bunu da Eymen havuçları için istedi. Havuç turşusunu gerçekten çok seviyor. O yüzden ona havuç turşusu kursam gerçekten iyi olacak galiba. Şöyle bir de Bim'in kolot peynirinden aldım. Biliyorsunuz ben kuymağı falan çok seviyorum. Pazar kahvaltılarında falan yiyoruz. Hem de peynirin tadı da gerçekten çok güzel.
Bir de şöyle piliç acılı kebaptan aldım. Bu da mesela yanına bulgur falan yaptığım zaman pratik, hani misafirin falan geldiği zaman hemen hazırda bulunuyor. Şöyle milföy hamurlarından aldım. Şöyle ezine peyniri aldım. Şöyle baklavalık, böreklik yufka aldım. Ben biliyorsunuz Karadenizliyim, yani Giresunluyum. Biz de şöyle ince oklava da aldım hatta. Karadeniz'de olanlar mutlaka biliyordur. Şöyle burgu tatlısı falan yapıyoruz biz onunla. Ama hani o şerbetli değil, normal kuru tatlı ve buzlukta falan da saklanabiliyor. Eğer yaparsam zaten biliyorsunuz bu tarz videoları falan çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Size de çekip atarım. Şöyle dalin aldım, Eymen'in şampuanı. Susamlı hamburger ekmeğinden aldım. Çam fıstığı. Bir de şöyle kaju aldım. Portakal aldım Eymen'e. Eymen'in bir tane böyle gece lambası var. Bu da aynı markaymış. Ama sanırım bu beyaz veriyor galiba. Tam net de bakmadım yani açıkçası açıp da. Ama bir tane yedeklemek istedim. Çünkü bunun eskisinden bir tane almıştım. Belki 2 senelik, yani belki vardır yani 2 senedir maşallah hiç bozulma falan yapmadı. Banyoya takıyorum. Çünkü Eymen'in odası biliyorsunuz banyonun tam yanı olduğu için uyuyup uyandıktan sonra gece falan bazen böyle kalkıp lavaboya falan gitme ihtiyacı oluyor. O yüzden ışık lazım. Bir de şöyle BB krem aldım. Benimki bitti. Açık tonunu aldım. Biliyorsunuz BİM'den aldım bunu. BİM'de falan çok uygun. 10 liraya aldım bunu. Normalde çok pahalı yani. Şu kadarı bile yani gratis'te indirim var falan filan diyorlar ama yani <laughs> hani indirim adına gerçekten kandırıyorlar diyebilirim. O yüzden ben yetişemedim zaten de. Hani çok da fazla öyle gratis delisi değilim. Ama ihtiyacım olan bir şey olduğu zaman da uygunsa da alıyorum. Şöyle kırmızı bir oje aldım. Biliyorsunuz benim tırnaklarımda sıkıntılar var. Hani çok fazla kullanmasam da seviyorum. Bu da Flormar'ın. Flormar'ın bu ojelerini çok beğendim ben gerçekten. Şöyle göstereyim. Kaç numaraymış? 013'müş ama güzel yani, çok beğendim bunu. Bir de eve salça aldım böyle. BİM'e gelmiş, bunu çok beğendim. Renklerine bakar mısınız? Gerçekten renklerine vuruldum da aldım ama ben zaten bunu kullanıyordum. Ötekiler de var. Hani değişik değişik kullanıyorum. Neyse ben şimdi birazdan Eymen'e bir şeyler yapacağım, hazırlayacağım. Ama ilk önce buraları falan toplamam <laughs> lazım. Gördüğünüz gibi gerçekten Çok dağıldı değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi bana yardım edecek misin bebeğim?
Tabii ki.
Seni yerim ben. Teşekkür ederim paşam.
Önce bunu çıkar, nasıl çıkaracağım?
Tamam aşkım. Ha bir de yoğurt falan aldım, süt aldım. Onları da göstereyim size şöyle. Bunu da zaten bizim biliyorsunuz burada bir tane amca var. Bakkal. O taze getiriyor. Yani günde her gün getiriyor yoğurdu. 2-3 tane falan geliyor. Taze getirdiği için ben de oradan alıyorum. Bir de gerçekten güzel. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü alışverişim bu şekildeydi. Size paylaşmak istedim. Çünkü ben de seviyorum yani böyle market alışverişi. Birazdan Eymen'e bir şeyler yapacağım. Yemek falan yapacağım. Yemeğimizi falan yeriz. Ne yemeği yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Bakalım. Şimdilik görüşürüz.
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
İyileri sağlık, afiyet olsun herkese, afiyet olsun herkese.
<laughs> Evet, bizim şimdi böyle çakma hamburger.
Evet.
<laughs> Değil mi aşkım? Ne?
Evet, buraya oturacağım ben, burada yiyeceğim.
Tamam aşkım. Hadi ye bakalım. Beğeneceğim mi? Eymen'cim bugün böyle aperatif şeyler istedi. Burada mı yemek istiyorsun bebeğim? Tamam ye aşkım. Eymen'cim böyle arada bir böyle aperatif şeyler istiyor. Ben de onu kırmamak için. Yani dışarıda alıp satın alıp hani yemektense kendim böyle onun damak zevkine uygun bir şekilde yapmak bence daha güzel diye düşünüyorum. <laughs> Beğendin mi bir tane?
Hı hı.
Afiyet olsun hayatım. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Eymen'cim çok acıkmış.
Herkese hoşçakalın.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. İnşallah bana destek olmak isterseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Değil mi? Hayır. Değil mi herkese? Hayır. Herkese hoşçakalın.
Herkese hoşça kal. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hepinize olsun. Bye bye.
So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby.